<laughs> Şimdi söyleyince kızacaklar ama sanki Galatasaraylı futbolcular Büyükekşi'nin gittiğine çok üzülmüşler gibi geldi bana hocam.
Oo, bu iddialı oldu hocam.
Büyükekşi olsaydı daha mutlu oynarlardı gibime geliyor. Çok net bu ya. Beş takım öyle. Yani beş takım Büyükekşi ile beraber oynuyordu. Zaten dikkat et. Büyükekşi'ye karşı olan takımların alayı düştü.
Hmm.
Ne tesadüf değil mi ya? Hep yolları kesildi sağda solda. Ana yolda değil ama yan yolda götürürler adamı hocam. Ana yolda bir şey yapmazlar, korkma. Çünkü ana yolda herkesin dikkati var ana yolda. Yan yollara girdiğin zaman yanarsın. Büyükekşi'ye karşı olan takımların hepsi gitti. Ne tesadüf değil mi Türk futbolunda? Sonunda da kendi gitti. Ben de oradaydım giderken.
O konuya da geleceğiz.
Çok direndi ama orada da bir şeyler söyleyeceğim.
Çok özel Erman Toroğlu'nun gerçekten Futbol Federasyonu Başkanlık seçimleriyle ilgili yapacağı çok flash açıklamalar var. Süper Kupayı konuştuktan sonra ilerleyen dakikalarda herkes manşetlerini bekletsin. Şimdiden gazetelere, internet sitelerine buradan uyarımı yapayım. Herkes manşetlerini bekletsin. Boşa yapmıyorum bu çağrıyı.
<laughs> Şimdi söyleyince kızacaklar ama sanki Galatasaraylı futbolcular Büyükekşi'nin gittiğine çok üzülmüşler gibi geldi bana hocam.
Oo, bu iddialı oldu hocam.
Büyükekşi olsaydı daha mutlu oynarlardı gibime geliyor. Çok net bu ya. Beş takım öyle. Yani beş takım Büyükekşi ile beraber oynuyordu. Zaten dikkat et. Büyükekşi'ye karşı olan takımların alayı düştü.
Hmm.
Ne tesadüf değil mi ya? Hep yolları kesildi sağda solda. Ana yolda değil ama yan yolda götürürler adamı hocam. Ana yolda bir şey yapmazlar, korkma. Çünkü ana yolda herkesin dikkati var ana yolda. Yan yollara girdiğin zaman yanarsın. Büyükekşi'ye karşı olan takımların hepsi gitti. Ne tesadüf değil mi Türk futbolunda? Sonunda da kendi gitti. Ben de oradaydım giderken.
O konuya da geleceğiz.
Çok direndi ama orada da bir şeyler söyleyeceğim.
Çok özel Erman Toroğlu'nun gerçekten Futbol Federasyonu Başkanlık seçimleriyle ilgili yapacağı çok flash açıklamalar var. Süper Kupayı konuştuktan sonra ilerleyen dakikalarda herkes manşetlerini bekletsin. Şimdiden gazetelere, internet sitelerine buradan uyarımı yapayım. Herkes manşetlerini bekletsin. Boşa yapmıyorum bu çağrıyı.